Bu Mila nerede acaba ya? Arıyorum sabahtan beri bulamıyorum. Acaba burada mı? Mila burada mısın? Neredesin? Ama sanki sesin buradan geliyor. Aa! Mila sen ne yapıyorsun? Mila. Mila Su sen ne yapıyorsun kızım böyle kendine? Sen ne yaptın babacığım böyle kendine? Bu ne hal Mila? Babacığım sen bunları nereden buldun?
Annemin.
Annenin mi? Ama babacığım sen <laughs> nereden buldun bunları? Kim verdi sana?
Baba.
Yalan söyleme, babam vermedi bir kere.
Hı?
Dolaptan mı çıkarttın bunları sen?
Aa, çarpmama.
Aa, çantadan çıkarttın. Sen peki ne yapıyorsun kendine? Makyaj mı yapıyorsun? Ama hiç hoş olmamışsın Mila. Eyvah eyvah. Aa. Annen görürse ne diyeceğiz peki bunlara? Nasıl? Aa. Görmeyecek mi annen? Nasıl sus? Söylemeyeceğiz mi annene peki? Ya sen nereden buldun bunları? Nereden geldi aklına Mila? Saçlarını da toplamışsın. Kendin mi yaptın onları?
Hı.
Aa, peki nereye gideceksin? Bu hazırlık nereye peki?
Ha?
Nereye gitmeyi düşünüyorsun?
Denize.
Denize mi?
Ha.
Aa, bakalım. Sanki böyle bir yaz havası var Mila sende. Ha, birazcık da ondan sür. Çok güzel olmuşsun. Bak bakayım bana. Bu ne?
Birazcık bu, birazcık bundan süreceğim.
Birazcık da ondan sür. Bir bakar mısın bana? Bakar mısın bir bana? Çok çirkin olmuşsun ama. Annene söyleyeceğim seni Mila. Söylemeyeyim mi? Söylemeyeyim mi annene?
Anne.
Tamam, peki aramızda kalsın o zaman. Ama babacığım bu çok yanlış bir hareket. Bu yaşta makyaj yapılmaz ki. Yapılmaz ama.
Olmaz.
Olmaz değil mi?
Olmaz.
Yaptığın hareket çok yanlış değil mi kızım?
Nane.
Yanlış. Evet. Mila e, makyaj setlerini çıkartmış annesinin. Ve kendini maalesef bu hale sokmuş. Şimdi Mila, e, bakar mısın bir bana? Onu niye öyle itiyorsun? Yetişemedin mi hanımefendi? Rahatınıza çok düşkünsünüz Mila Hanım.
Bunu açacağım.
Onu da açacaksın. E aç. Zaten açmışsın. Ha, açamadın mı? Neden? Bir çevirmeyi dene, belki açarsın.
Açma.
Bir çevir bakalım, belki açarsın. Onları almayı biliyorsun da açmayı bilmiyor musun Mila?
Aa.
Ama onu da açarsan her yerine sürersin, çok kötü olursun.
Acı olacak.
Nasıl?
Ah ah Mila, bu ne halin? Bu halin ne Mila?
Ha?
Bu ne halin? Palyonçoya dönmüşsün aynı.
Ha?
Palyonçolara dönmüşsün ya.
Ha?
Çok, çok mu güzel olduğunu zannediyorsun sen?
Ha.
Hiç de güzel değilsin.
Ben denize gideceğim.
Ya tamam denize gideceksin de ama şu an deniz havası yok ki ya.
Bak ne güzel.
Nasıl güzel ya? Nereden biliyorsun güzel olduğunu? Sen yüzmeyi biliyor musun?
Ha.
Biliyorsun. Nerede öğrendin peki yüzmeyi? Yüzmeyi nerede öğrendin sen? Nasıl yüzülüyor bir gösterir misin Mila? Nasıl yüzülüyor? Öyle yüzülüyor. Aferin. Peki kızım. Şimdi e, arkadaşlarına görüşürüz der misin?
Dört yüz.
Bir bay bay yap bakalım. Bir bay bay yap.
Bunu.
Tamam onu bırak. Bir bay bay yap arkadaşlarına. Bir görüşürüz yine geleceğim de. Milacığım bir bakar mısın? Peki görüşürüz demiyor musun? O zaman denize gitmeyiz biz de. Görüşürüz de. Evet Mila şu an görüşürüz demiyor. Hala kendini batırmakla meşgul. Annene söyleyeceğim seni Mila. Ee, değil söyleyeceğim. Hadi görüşürüz yap. Bay bay yap. Söylemeyeyim o zaman annene. Görüşürüz. Mila. Görüşürüz Mila.